Girin.
Merhaba Füsun Hanım.
Oya Hanım, bu ne sürpriz. Buyurun oturun lütfen. Size ne ikram edeyim? Çay, kahve ya da soğuk bir şey?
Fazla kalmayacağım Füsun Hanım. Sizinle önemli bir konuda görüşüp hemen gitmem gerekiyor.
Bir sorun mu var?
Maalesef var. Bana yalan söylediniz. Zeynep'in teyzesi yokmuş. Sadece dayısı var.
Oya Hanım, ben...
Sizden bir açıklama bekliyorum.
Üzgünüm. Fazla zorlayınca Zeynep size yalan söylemek zorunda kalmış. Ben de sorunu çözmek için yalanını devam ettirmek zorunda kaldım.
Ama sorunu çözmek yerine daha da büyüttünüz.
Bakın, Zeynep'in teyzesi olmam dışında size anlattığım her şey gerçekti. Biz onlarla birlikte yaşıyoruz. Ve ben Zeynep'i kızım gibi seviyorum.
Bu bir şeyi değiştirmez. Başladığımız yere geri döndük. Zeynep'in tek akrabası dayısı Mert. Ve küçük bir kızın sorumluluğunu alacak yaşta değil.
Peki ne yapacaksınız?
Gereken neyse onu tabii ki. Zeynep Mert'le yaşayamaz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.